Üstten al, ha alttan gel. Ha tamam. Motorla sallarım ben.
Ceviz hasatımız başladı Gürün'ün Sarıca köyü. Bu seneki randımanımız iyi değil. İlkbahardaki kıştan dolayı ağaçlarımız %80, %90 kurudu. O yüzden hasat olmadı. Birkaç tane böyle orta kısımlarda bunun gibi birkaç ağacımızdan cevizimiz var. 200 kökün üzerinden ceviz ağacım var benim burada. Burası 21 dönüm. 200 kök ağacımız. 200 kök ağaçtan belki 4-5 ağaçtan yani çok az miktarda cevizimiz var. Çoğu zaman 3 ton, 4 ton ceviz geliyordu burada. Bu seneki toplamda bir 300 kilo ile 400 arasından gelir gelmez cevizimiz. İç olarak da kalite olarak da iyi değil bu sene. Kıştan dolayı etkiledi. Fiyatlar yine aşağı yukarı yine aynı olur. 35 TL'den biz geçen sene perakende ben satıyorum. 35 TL'den veriyordum. Yine bu sene de aynı olur. Çünkü her zamanki müşterilerim benim. Sabit müşterilerim olduğu için yine aynı fiyattan onlara olduğu kadar vereceğim. Genel olarak yansır. Fiyatlar yükselir. Hani buradan ben kendim aynı fiyattan veririm ama bilmiyorum diğerlerinden daha büyük bir çoğunluğununkinden yoktur. Yani şey az, rekolte az, verim hiç yok. Dökme aşamasından işte kabukları çatlamaya başladığı zaman traktörün arkasına bu kayısı çırpma, ceviz çırpma makinamız var. Bu makinayla beraber sallayarak dökümünü yapıyoruz. Bunun soyma elle de soyuluyor. Bizden soyma makinası var. Sulu soyma makinası, elektrikli. Onunla içine boşaltarak 30 kilo, 40 kilo içine boşaltarak soyumunu yapıyoruz.
Sonra güneşe serip
Güneşe evet bir hafta 10 günde güneşten seriyor. Her gün topluyor. Birbirine karışıyor. Tekrar seriyor günlük.